Sezon sonu ya. Urfa'da yok. Yani komisyoncuyla konuştum. Bir tane tanıdığımız var. 14. 2023 yılında başvurduk Uzman Eller Projesi. Başvurumuz onaylandı. 250 bin lira hibe aldık. İşte 1,5 dönüm yaklaşık bir sera kurduk. 2023'ten bu yana biber diktik. Biberden de yani ortalama 10-15 ton arası alıyoruz 1,5 dönümden. 10 bin adet de marul dikiyoruz. İki ürün alıyoruz biz yılda aslında. İki ürün dikiyoruz. Yani bu vakitlerde 1 Ekim, 10 Ekim arası da bir marul dikiyoruz. Marulda da 10 Ocak, 15 Ocak hasat etmeye başlıyoruz. Tekrardan biber dikiyor. 20 Şubat'ta da 20-25 Şubat arası da bir biber üretimimiz devam ediyor. Öyle devam ediyoruz. Verim olarak farklı, evet. 2-3 kat farkı var. Kalite bakımından. Eğitimini aldığınız zaman hastalık ve zararlarla mücadele etmek daha kolay oluyor. Önceden bildiğiniz ve gördüğünüz için daha kolay. Uygulama bakımından da hem teorik hem uygulama bir arada geldiği zaman yani sonucunu da alıyorsunuz yani. Daha kolaylaşıyor işiniz.